Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şu anda yine yapmadığım bir şey yapıyorum ve canlı yayında video çekiyorum. Evet, siz görmüyorsunuz. Ona yan tarafta hazırız yazıyor. Çok göstereyim bak. Sabahtan beri hazırız. Hadi videoyu aç falan diyorlar. Seviyorlar böyle şeyleri izlemeyi. Siz de böyle canlı yayınlarda benimle beraber erkenden gelecek bütün sandıkları, gelecek her şeyi öğrenmek istiyorsanız Nonolive'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda neyimiz var? Gelecek bütün sandıklar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi May 18 diyor. Aa, bu gelmiş zaten. Bunu kaçırdık. Evet, bunu da zaten ayın 18'ine geleceğini söylüyordu ki bugün ayın 18'i ben bu videoyu çekerken geldi bu arkadaşlar. O yüzden buraya birazcık ileriye sarabiliriz. Çünkü geldi zaten bu kıyafet. Birazcık çekmekte geç kalmışım. Kusura bakmayın efendim. Yani dün mü önceki gün mü ne atmış? 21'inde ise arkadaşlar bu geliyormuş. 21'de Mecha Godzilla Prem... Aa! Ben bunu sonra gelecek sanıyordum. Mecha Godzilla ayın 21'inde geliyormuş. Oo, ben bunu düşünmemiştim bak. Abi çok iyi ya ama şu kafalının ayrı olması çok üzdü beni ya. Abi kafalının ayrı olması beni çok üzdü. Kıyafet ve kafalık ayrı. Ayın 21'inde geliyor arkadaşlar bu arada bu. Çantasıyla beraber de çok güzel bu arada ya. Kaskı da. Ya abi bunu nasıl yani çok zor ya. Premium'da olması çok kötü abi. 1000 UC, 1000 UC, 1000 UC, 1000 UC. Bilmiyorum çıkacak mı? Arabası da çok güzel ya. Abi bak tam set getirmişler. Şöyle bir geriye sarayım. Bak yani seti komple var. Kaskı var, çantası var, işte araba deseni var, Scar deseni var, tavası var. Yani full set. Uzun zamandır böyle bir full set gelmiyordu oyuna. Ve hepsi benzer yani anımsatıyor. Çok güzel. Bu ayın 21'inde geliyormuş arkadaşlar. Yeni premium sandık olarak bu geliyormuş. Ama premium sandık kalktıktan sonra normalde özel sandığın gelmesi gerekiyordu. Ayın 27'sinde Bizon upgrade. Aa, ayın 27'sinde de yükseltilebilir bizon deseni geliyor arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle şeye gelecek. Bizon desenimiz yoktu. Bunu da alırız. Yani çok güzel değil ama yani buna da basasım yok ya. Abi belki erkenden çıkartır salarız ama bayağıdır yükseltilebilir bizon gelmiyordu. İyi oldu. Set bok gibi bu arada. Seti hiç göstermese bir olur. Çanta da kötü. Ya burada tek şey bizonu aldın aldın, almazsan yok yani. Ayın 29'unda Mecha and Draw. Ayın 29'unda Mecha ve sürüş bir şeyi. Ayın 29'unda ay sonu geliyor yani. Ha, böyle bir setimiz geliyor. Bu nereye geliyor acaba merak ettim. Çok güzel bir set değil çünkü. Şöyle bir arabası var. Mecha and Uaz. Allah Allah. Ant dediği bu şey karınca demek. Karınca seti ama yani pek sevemedim ya bu seti nedense. Kaskı falan da Yok, bu seti sevmedim aga. Bu set güzel değil. Yok yok yok, tamam, bu set güzel değil. Bu sezonda verdiği Thompson daha güzel ya. Acaba bu ne? Bu klasiğe gelebilir bu arada. Belki, emin değilim. Söylemiyor çünkü nereye geleceğini.
O efekt mefekt de yapmış. June 1 yani Haziran'ın 1'inde arkadaşlar McLaren'lar geliyormuş. Evet. Buradan da arkadaşlar haberini verelim. Haziran'ın 1'inde McLaren'lar geliyor arkadaşlar. McLaren'larımız şu şekilde. Oy, kapılara bak, çok güzel açılıyor. Oğlum bu kırmızıymış bu arada. Bu da kırmızı. Bunları düşürmek zor olacak bu arada. Abi bunlar büyük ihtimalle 2 kişilik araba mı acaba ya? 4 kişilik mi acaba bu araba ya? Şöyle tam ekran yapalım tekrardan. Ya bu araba 4 kişilik mi 2 kişilik mi? Bunu hala çözemedim. Yeni arabaya gelebilir bu arada bu. Bu yeni arabaya gelebilir arkadaşlar. Şöyle bir seti varmış Star Guardian. Bu araçlarla birlikte geliyor bu arada. Space Mascot, uzay maskotu seti var. Viper Assassin. Bu şeyden alınma galiba, Valorant'tan. Şöyle bir arbalet deseni var. Viper Assassin'in yine arbaleti. Şöyle bir M762'si var. Bunlar McLaren çarkında olacaklar arkadaşlar bu arada. Ayrı ayrı gelmeyecekler. Viper Assassin M24 var. Başka neyi var? Bunlar da kafalıkları. Onun bayağı şey geliyor ya. Bakın Ağustos yani Haziran'ın 1'indeyiz. Yani 10, 12 gün sonraya kadar 4. sandık galiba bu. Çanta bok gibi. Bu önceki sezonlarda gelmişti zaten. Paraşüt de güzel değil. Çanta süslemesi zaten kim kullanıyor ki acaba? Öyle rastgele takıyor herkes bir tane. Haziran'ın 6'sında Ladies SKS geliyormuş. Yani Haziran'ın 6'sında da yükseltilebilir SKS deseni geliyor. Şöyle bir yükseltilebilir SKS'miz var. Bunu göstermiştik daha önce de. Kıyafeti güzel sayılır yani. Saçı maçı var bu şekilde. Bu çantanın aynısının grisi vardı şu anda şeyde. Haziran'ın 10'unda Masked Webs Premium Crate demiş. Premium ha, bir sonraki Premium'da şey geliyor. Bu arı kıyafetleri geliyor. Tamam. İlk önce Mecha Godzilla gelecek Premium'a, sonra bu gelecekmiş arkadaşlar Premium sandığa. İyi, Mecha'nın gelmesi iyi oldu. Güzel lan. Oy, M4 çok güzelmiş bu arada. Oğlum premium sandıklar fena bak. M4 veriyor, Scar veriyor, Godzilla veriyor. Baya güzel bu arada. Baya baya güzel bu arada. Çantasına bayıldım ben bunun ya. Çantası çok iyi. Bomba ya, bomba. Efendim bu arada bir abone olun. Bir 300 bini geçtik kaldık ya. Bir abone ol butonuna bir basarsınız arkadaşlar herhalde. Bir de 5 tane de Royal Pass vereyim. Şu anda yayında da 5 kişiye Royal Pass çekilişi yapıyorum mesela. Siz de yayınlara katılıp onları da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Her gün Luna Live'de canlı yayındayız. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Ayrıca mesela 12'sinde de klasik sandığa da Killer Hornet seti geliyormuş. Haziran'ın 12'sinde klasik sandığa katil arı seti. Oy! Oğlum bu çok güzelmiş.
Bu çok güzelmiş. Aga oyun 15'inde Royal Battery Butterfly Lucky Spin. Ha kraliyet kelebekleri. Ayın 15'inde de yeni bir tane çark geliyormuş. Kraliyet kelebekleri diye. Oy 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 oy. Oğlum bu da çok güzel. Abi bak bu kıyafete bu çanta gitmemiş ama ya. Ha bak buna gidiyor bak. Bu kıyafete bu çanta gidiyor. Bak bu kıyafete bu çanta gidiyor ama deminkine gitmiyor. Ay kafalığa bak. Saçı maçı çok güzel. M700. Güzel bir M700 var. Şöyle bir kaskı var. Yok abi kaskı maskı geç ya. Normalleri çok güzel. Abi bu siyah özel çanta yapmamışlar bak. Bak pembe olan özel çanta yapmışlar. Siyah özel yapmamışlar. O beni üzdü. 20'sinde Cyber Spin. Ha, bu Cyber Spin de şey arkadaşlar. Ha, yeni muhteşem dörtlü oluyor. Haberiniz olsun. Yeni muhteşem dörtlü kıyafetler ama bok gibi söyleyeyim bu arada. Bir iki tanesinin dansı güzel sadece. Onun harici de bok gibi kıyafetler. Bu arada bir tane karakterin görselini değiştiriyor bir tanesi. Böyle göbekli bir karakter oluyor. Onu birazdan gösterir büyük ihtimalle. Abi hiç güzel değil ya. Ya şunlara... Ya yemin ederim UC basanlar şey için basacak ya. Ya de dansını almak için ya da video çekmek için. Başka türlü kimse bunlara vermez bir şey. Abi bu ne? Sezon 1 keleşi falan yani. Bu ne abi? Sen premium yani Royal Pass'ten hayvan gibi AK-47 deseni veriyorsun. Buraya koyduğu desene bak abi ya. Şuraya koyduğu desene bak. Abi bok gibi bu arada. <laughs> Gerçekten. Ya şu ana kadar izlediğim sandıklar arasındaki en kötü sandık bu. Bir bu güzel, bir bunu beğendim ben. Şu maçeteyi beğendim. Başka da bu çarkta hiçbir şey beğenmedim. Çok kötü ya. Çöp, cidden çöp yani. Yeni muhteşem dörtlü gibi gelecek. 4 tane kıyafet aynı sandıkta şey çarkta olacak. Bir de tava çok güzel ya. Şu şeyi falan ince ya. Şöyle bir bakayım tekrardan. Ben tava desenlerini çok seviyorum genellikle. Bilmiyorum siz de seviyor musunuz ama tutma yeri değişik olan çok az tava var oyunda. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın tutma yeri değişik. Seviyorum ya ben tava desenlerini. Bu da nadir yani. Öyle çok fazla yok oyunda ona benzer bir şey. Abi gerçekten bu çöp ya. Bu çöp çöp. Bundan çok az para kazanır PUBG. Gerçekten bak. Geçelim abi. 25'inde Line Friends diye bir şey geliyormuş. Line ne demek? Bir şeyin arkadaşı diyor ama. Yani Haziran'ın 25'inde. Ha! Evet, yine miyavsular için bir set geliyor kızlarımız için. Pardon, bütün kızlar miyavsu değildir. Özür dilerim arkadaşlar. Şöyle <laughs> oğlum çok tatlı. Oğlum çok güzel. Bu neymiş böyle? <laughs> Arabaya bak.
Oğlum çok iyiymiş araba. <laughs> Oğlum çok iyiymiş araba. Uçak da iyiymiş bu arada. Oğlum çanta falan da çok iyi. Oha. Kaska, dondurma falan var kafada. Şöyle ördekli bir çanta var. Demek ki çanta daha güzeldi ama ya. Bir de tava deseni var. Oğlum çok tatlı ya. Vallahi çok tatlı. Araba falan çok tatlıymış. Şu araba güzel. Kırmızı da değil, çıkartılabilir bu arada. Ulan M4 diye okudum. M16'ymış ya. Ayın 27'sinde de M16 yükseltilebilir skin'i geliyormuş arkadaşlar. Oğlum bütün her şeyi adım adım açıkladım ya. Yani böyle bir video yoktur herhalde arkadaşlar. Gelecek bütün sandıkların hepsinin tarihlerine kadar veriyorum. Yani çöp, çöp, bir çöp daha geldik. Yani o kadar çok çalıştı ki PUBG'ye. Bunun çantası çok güzel bak. Aa, bu saçıyla beraber geliyormuş. Ha, bak şu çanta çok güzel. Bayıldım abi çantaya ya. Bak şimdi ikinci hali falan da çok güzel. Gösterir mi bilmiyorum ama bir önceki videomda veya iki önceki videomda var arkadaşlar bu çantanın. July 4 Flower Coin July. June'dan July'e mi geçtik biz? Ben tam bilmiyorum. June'dan July'e geçtik aynen. Yani Temmuz'un 1'i arkadaşlar. Temmuz'un 1'i. Temmuz'un 1'ine bakacağız şimdi. Şöyle evet. Temmuz'un yok bir saniye. Temmuz'un kaçı dedi ona? Temmuz'un 4'ünde arkadaşlar Flower Queen yani Çiçek Kraliçesi klasik sandığa geliyormuş. Klasik sandığa geliyormuş. Ay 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 kıyafete bak. Oğlum tam Çin PUBG Mobile'ine benzemiyor mu artık oyun? Saçlar, şeyler, tavşan kulakları tam Çin PUBG'si var ya. Gerçekten tam Çin PUBG'sine benziyor. Bu da klasik sandığa gelecekmiş Temmuz'un 4'ünde arkadaşlar. Ona göre harcayın. Aa bak. Saçı da kırmızı öğemiş. Buna yakışır. Buna yakışır abi. Bu saça kırmızı öğe yakışır. Ya SKS çöp zaten. Geç onu at. Hadi hiç göstermene gerek yok. Temmuz'un 4'üne geldik. Bakalım. May 24. Bu gelmişti diye hatırlıyorum ben ya. Buna benzer mi bir şey gelmişti? Dur bir saniye bakalım hemen. Buna benzer bir şey gelmemiş miydi zaten ya? Allah Allah. Ben ona benzer bir şey geldi sanmıştım. Ama yanılmışım arkadaşlar. Bu ayın 24'ünde yani 2-6 gün sonra, yani ben bunu 18 çekiyorum. Çantası bu arada daha önce gelmişti bu çanta ya. Allah Allah. Allah Allah. O siktir! Bu geri geliyor. Oğlum ben bunu çok istiyordum. Geldi mi bu? Abi bu arabayı net almak lazım. Bu arabayı net almak lazım abi.
Buna çok benzer bir tane araba gelmişti. Bu arkası şey galiba. Yarım olan Uaz. Arkası böyle şeyli olan Uaz galiba bu. Galiba o, emin değilim ben. Arkası yarım olan Uaz. Yani şu olması lazım. Eğer o ise ben alırım onu. Nerede o? Bir saniye. Eğer şu Uaz'sa arkadaş alırım. Benim bunda desenim yok. Çünkü bak bunun da arkası yarım. Bunun da arkası yarım. Bunun da arkası yarım. Büyük ihtimalle budur. Eğer buysa çok güzel abi. Ama buysa alır mıyım bilmiyorum. Buysa alır mıyım bilmiyorum. İnşallah budur. İnşallah bu üstü kapalı olandır. İnşallah. İnşallah odur yani. Oysa eğer bu alının. Efendim bir videomuzun daha sonuna geldik. Metemizi de teşekkür ederiz buradan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.